Sabah saat 7.30'da başladı zaten çok şiddetli yağmaya. Sonra biz de abimle beraber dışarıya çıktık. Böyle etrafa gezindik. Logar kapaklarını temizlemeye çalıştık iki kişi. Böyle oldu. Vatandaşlar karşıdan karşıya geçemiyordu. Biz de sopa bulduk. Onlarla beraber giderleri açmaya çalıştık ve arabalar da zorlanıyordu zaten geçmekte. Vatandaşlarımız da geçmekte kolaylaşıyor şimdi. Bize mesela bu yollar kapandığında vatandaşlar bize bakıyorlardı. Hepimize çok teşekkür ediyorlardı. Çok alkışlıyorlardı bizi falan. Öyle herkes çok teşekkür etti bize. Logarları açtığımız için vatandaşlar bize çok teşekkür etti. Zor da olsa açıldı.
Nasıldı? Burası daha çok kötüydü değil mi? Araçlar falan geçemiyordu.
Buraya kadar daha bir Aa bak çıkan çöp de burada kenarda.